Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat gecenin ikisi arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni gelişmelerimi göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta başlıyorum. 900 pizza dilim var. 900 pizza dilimim var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben <laughs> 18.000 kupa oldum arkadaşlar. 18.000. Bu kadar fazla kupa kastım arkadaşlar. Hesabımda arkadaşlar böyle yeni değişiklikler oldu. Kiti falan 42 kademe. Yeni efsaneviler açtım. Mesela Karanlık Lord Spike, Yılbaşı olmuş Spike aldım. Ne desem Crow'un hiper şarjını aldım. Sandy Draco açtım efsaneviden. Kredi ile Leon açtım. Kredi ile Bonnie'yi açtım. Meeple açtım pizza dilimiyle arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani bir sürü şey aldım arkadaşlar. Yeni video yenilikleri. Öyle. Ve arkadaşlar Brawl Pass'i falan da bitiririm arkadaşlar. Arkadaşlar video biraz kısa sürecek. Bir dakika falan, birkaç dakika sürecek. Arkadaşlar en son attığım videolarda ben hatırladığım kadarıyla 6000 kupa vardık. Şimdi ise arkadaşlar bakıyorum ki öyle fazla kupa almışız ki arkadaşlar yani 18.385 kupa aldık arkadaşlar. 385 arkadaşlar öyle. Benim bayağı bir efsanelerim oldu arkadaşlar. Hesabım bayağı gelişti ben video atmadığımdan beri arkadaşlar. Yani hepinizi özledim. Bayağıdır video atamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar videoyu hemen kapatacağım arkadaşlar. Hemen çok fazla uzun sürmesini istiyorum. Arkadaşlar videonla ilgili bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bizim klana gelmin. Bizim klanımız var arkadaşlar. Adı Samuray adlı bir kulüp. Arkadaşlar bizim atılacak bazı kişi, bizim başkan var arkadaşlar. Bizim başkan efsanevi yazan şu bak şurada ikinci sırada yalan. O birilerini atacak diye hatırlıyorum birkaç kişi kulüpten. Arkadaşlar siz de kulüp klanına gelin. Gelen kişi direkt ben arkadaşlar kıdemli yapıyorum. Belki de bazılarına başka yardımcısı yapabiliyorum. Öyle arkadaşlar. Öyle bu kadar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yani şey gelebilirsin kulübümüze benimle arkadaş olmak isteyenler için arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak isteyenler için. ID'm arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Benimle arkadaş olmak isteyen birileri varsa olsun arkadaşlar. Her türlü kabul edeceğim. Şöyle ben şuraya yazayım.
Memnuniyetlerini belirtmekten başka ellerinde bu kitaba dair ne varsa onları da verdiler.
Özür dileyerek araya girebilir miyim? Kendisinin sağlığında derlediği kitap olarak çıkmış bir çalışma değil mi bu?
Hayır, değil.
Peki sizin yolunuz nasıl?
Pro Hayalet Gamer. Şurayı hala düzgün yapayım. Şöyle bakın, hatta sileceğim.
Eğer 1952'den sonra da yaşasaydım merhum, herhalde
Bakın beni arkadaş eklemek isteyenler arkadaşlar buradaki kodu yazsın.
sağlardı.
Benim şu arkadaş ekle kısmında. Şuraya bassınlar arkadaşlar. Basın siz. Bu kodu şuraya geçirin. Benimle arkadaş olun.
Ailenin tedbirlerden de
Arkadaşlar o zaman ben videomu kapatayım. Bu kadar boş yaptım arkadaşlar. Videomu hepinizi kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ve şu an arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Gece saat 2. 2'yi 40 geçiyor. Saat gece 3 olacak. Ben sabah videoyu sabah yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Fakat her satır
Oy. Kapatamadım pardon arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.